Yargıdan kaçmak mümkün değil. Amacımız o değil. Öyle bir amacımız varsa gerçekçi olmuyoruz. Çünkü insan beyni kavramlaştırıp sistemleştirebilmek için her şeyi yargıyı kullanıyor. Ve Stephen Hayes bu e, doktor diyor ki e, bu bir problem değil diyor. Yani yargılıyor olmak bir problem değil. Bu eski bir sistem beynin içerisinde normal. Fakat bununla e, ilişkimizi geliştirmek mümkün. Yani yargı olduğunda yargının kendisini bir problem olarak görmekten ziyade bununla bir ilişkiyi, ilişkimiz eğer bir nevi bozuk geliştiyse ve e, bu bizi çökerten, çok kötü hissettirten ve hayattaki istediğimiz adımları atmamızı engelleyip gelişmemizi engelleyen bir şey haline geldiyse, bizim moralimizi çok bozuyorsa, depresif hale geliyorsak bu yargılar yüzünden, o zaman işte bunu değiştirmek mümkün. Onun için buradayız ve yaptığımız mindfulness çalışmaları ve kimi zaman da bir terapiste gitmek gerekiyor. Nitekim benim bu bilgileri aldığım, bu saydığım isimlerin hepsi terapist, yani birebir insanlarla çalışıyorlar bu konular üzerinde. <clears throat> Benim bu YouTube kanalım hani bunu kesinlikle yapmıyor. Hani birebir biriyle çalışmanız iyi olabilir. Ben de kendim bu yetersizlik hislerimle ilgili birebir çalışıyorum bir terapistle. Ama bu YouTube kanalım, bu podcastimle yapmak istediğim şey bu farkındalığın uyanmaya başlaması ve birçoğumuz aslında meditasyonu çok yapıyorsak kendi kendimize de bu konularla çalışmaya başlayabiliyoruz ve tabii ki yüzde beş bir fark bile hayatımızda muazzam farklar yaratmaya başlıyor. Diyor ki bu doktor özellikle diyor ki insanların hani ben kendim çalışırken diyorum ki hani elimi böyle indirmeye başlıyorum yavaş yavaş. Hangi boydaydın o ilk yetersizlik hissi geldiğinde? Ve bir grup insana bu sunumu yaparken böyle indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum elimi. Çoğu insanın hani üç beş yaşlarında ilk kendini ben yeterli değilim hissetmeye başladıkları bir gerçek diyor. Ve onun çalışma yöntemi bu çocukla çalışmak. Yani kendini o yaşta hayal edebiliyorsun. Ne zaman içselleştirmeye başladın o annenin dediği ya da babaannenin dediği ya da hocanın dediği o sözleri içselleştirmeye başladın.
Büyük ihtimalle o çocuğu tekrar hatırladığında o çocuğun o anda ihtiyacı olan şey birinin kucağına onu alması, onu iyi hissettirmesi. Öyle bir ihtiyacı vardı o çocuğun. Kalkıp biriyle karşılaştırma ve ne kadar yetersiz olduğunu hissettirme ihtiyacı yoktu. Ve bazen ve çokça <laughs> diyebiliriz ki mükemmel gözüken insanların o e, görüntüsü arkasında büyük ölçüde e, yeterli hissetmediği ve dolayısıyla buna yönelik çok bir çaba sarf ettiği ortaya çıkıyor. Kendim için söyleyebilirim. Hani mütemadiyen görüyorum ki çalışmam, işte daha iyi olmaya çalışayım, daha çok yardım edeyim. Bu çalışmalar, kendimi hep fiziksel olarak yetersiz görmem, ona yönelik daha güzel gözükmeye çalışma çabalarım. Görüyorum ki bu çabaların arkasında yetersizim hissi var. Fakat bu demek değil ki yine çalışmayı duruyor, durduruyorsun. O çalışmanın, yani bir şey yaratma ve daha iyi olma çabasının yetersizlikten gelen, yani yokluktan gelen bir çaba olmaktan ziyade daha yumuşak ve kendine karşı daha şefkatli bir yerden bir çabaya dönüşmesi mümkün oluyor. Doktor Gabor Mate yetmiş dört yaşında iken gelmişti bizim konferansta Amerikan Hastanesi'ne ve orada da demişti ki, itiraf etmişti, ben hani kitlelerin önünde sunum yaptığımda ve o kitlelerden onay aldığımda çok iyi hissedip eve gidip çöken, hani yetersiz hissediyorum, yaşayan biriydim, belki de biriyim diyordu o anda bize. Ve bu birçok şekilde hani özellikle çaba gösterip özellikle kendini öne atıp çok çalışan insanların arkasındaki his bu olabilir. Fakat bu demek değil ki çabalar gereksiz ya da boşa. Ben şükrediyorum ki bu kadar <laughs> yetersiz hissetmişim ki bu konuların içine dalıp bunlarla çalışmak çok hoşuma gidiyor. Onları durdurun da demiyoruz. Sadece diyor ki bu doktorlar, bu çabaların geldiği ortam ve nasıl o çabaların öne konulduğu değişebiliyor ve dönüşebiliyor ve daha şefkatle işi yapabiliyoruz, baş, yetersizlik hissiyle yapmadan.
Şimdi Doktor Ron Siegel, Doktor Dan Siegel değil, Doktor Ron Siegel e, diyor ki yetersizlik deneyimi, yani ben yetersizim hissi aslında bir inanç diyor. Ve o his ve o deneyim, yani yetersizim dediğinde birçok boyutu var. Bedeninde bir şey hissediyorsun fiziksel olarak. Bu bir duygu olarak geliyor. Bununla ilişkili inançlar ve düşünceler var. Ve dürtüler de var tabii ki. Bu dört D'den David kendi mindfulness eğitimlerinde bu dört D olarak bahsediyor. Hani duyum bedende, duygu, düşünce ve dürtü ve çok kez de bu yetersizlik hissi olduğunda o dürtü yapma oluyor, yani boş ver sen, uğraşma, hani yapma onu çünkü yetersizsin sen. Ee, o dürtü olabiliyor.